Evet, ilginç insanlar Kızılderililerden tavsiyeler diyelim. Her zaman milyarderlerden okuyacak halimiz yok, değil mi? Başlıyorum. Dinle, yoksa dilin seni sağır edecek. Saygı, bir kişiyi duyuluncaya ve anlaşılıncaya kadar dinlemektir. Ancak bu şekilde Kızılderililerin gayesi olan denge ve uyum gerçekleşme imkanı bulur. Aşkı tanıdığında yaratıcıyı da tanırsın. Su gibi olmalıyız. Her şeyden aşağıda ama kayadan bile kuvvetli. Senin vicdanın senden başkasını temsil edemez. Hepimiz biliriz. Yeryüzü insanlara ait değildir. İnsanlar yeryüzüne aittir. Her şey kan bağının bir aileyi birleştirmesi gibi tek ve birdir. İnsan hayatın ağlarını öremez. O bu ağlar içindeki bir ipliktir sadece. Bu ağ her ne yaparsa kendine yapmış sayılır. Bir başkasının kabahati hakkında konuşmadan önce daima kendi makoseninin içine bak. İhanet arkadaşlık zincirini karartır. Fakat vefa onu her zamankinden parlak yapar. Tüm kuşlar aynı türden olsalar da birbirinin aynısı değildir. Bu hayvanlar ve insanlar için de geçerli. İki kuşun, iki hayvanın veya iki insanın birbirinin aynısı olmamasının sebebi her birinin kendine has ve hür bir benliğe sahip olması, bu benliğe dayanmasıdır. Bir kere al şunu demek, iki kere ben vereceğim demekten iyidir. Doğum yapan her şey dişidir. Kadınların ezelden beri bildiği kainatın dengelerini erkekler de anlamaya başladıkları zaman dünya daha iyi bir dünya olmak üzere değişmeye başlamış olacaktır. Bir çocukken paylaşma hakkında her şeyi biliyordum. Uygarlaştığımdan beri bu erdemi unuttum. Düşmanımı cesur ve kuvvetli yap. Eğer onu yenersem utanç duymayayım. Fakir olmak, şerefsiz olmaktan daha küçük bir mesele.
Gözlerde yaş yoksa ruh gökkuşağına sahip olamaz. Allah'ın kelimeleri meşe yaprağı gibi sararıp düşmez. Cam yaprağı gibi ilelebet yeşil kalır. Günümüzde insanlar bilgiyi arar oldu. Hikmeti değil. Halbuki bilgi mazidir, hikmet ise istikbal. Arkamda yürüme, ben öncün olmayabilirim. Önümde yürüme, takipçin olmayabilirim. Yanımda yürü, böylece ikimiz eşit oluruz. Yapmamız gereken her şeyi eski sadeliğine döndürmek. Böylece bozulan düzenimiz yeniden kurulacaktır. Biz uyurken melekler ruhlarımızla sohbet eder. İlk baharda usul usul yürü, toprak ona hamiledir. Bir beyaz ordu Kızılderililerle savaşır ve kazanırsa bunun adı zaferdir. Kaybederse bunun adı katliam. İnsanın gözleri öyle kelimelerle konuşur ki dil onları telaffuz edemez. Bir düşman çok, 100 dost azdır. Kehanet, muhtemel bir olayı kesin bir bakış ile görmekten başka bir şey değil. Hava ya bulutlu olacaktır ya da güneş açacaktır. Komşun hakkında hüküm vermeden önce 2 ay onun makosenleriyle yürü. Ölüler güç ve bilgilerini beraberinde götürmez, yaşayanlara ilave eder. Yeryüzünün her parçası benim insanlarım için kutsaldır. Biz yeryüzünün bir parçasıyız, yeryüzü de bizim bir parçamız. Gözün ile değil, yüreğin ile hüküm ver. Şeytan hakkında konuşma. Gençlerin kalbinde merak uyandırır. Hatırla, çocukların senin değildir. Onu yaratıcıdan ödünç aldın. Sevgi ile yorulmadan ilerleriz. Sevgi ile sadece onunla başkaları için fedakarlık yaparız.
Yeryüzündeki her şeyin bir amacı, her hastalığın çaresi olan bir tohum, her insanın bir görevi vardır. Bu Kızılderililerin varlık kuramıdır. Artık topraklarımızın daha kıymetli. Bunun farkındayız. Topraklarımız artık daha kıymetli. Beyaz adam onun değerini bilmediğimizi düşünüyor. Fakat biz toprağın ölümsüz olduğunu ve onu feda ederek karşılığında ele geçirdiklerimizin ise kısa bir süre sonra tükenip yok olacağını biliyoruz. Yalan tohumdur. 1'e 40 verir. Verdiği 40'ın her biri bir tohumdur ki 1'e 40 verir. Bilge de tohumdur, 1'e 100 verir. Verdiği yüzün her biri bir tohumdur ki sana bilgelik, torunlarına da ilham verir. Zeka sudur. Tohumları yeşertir, yalanı da bilgiyi de. Yetenek topraktır. Ne ekersen onu biçersin. Ekmezsen üzerinde ayrık otları biter. Emek güneştir. Tohuma da suya da toprağa da hayat verir. Kader çadırındaki kilimdir. İpliğini ulu manitu verir. Sen dokursun. Deseni sendendir. Renkleri Tanrı'dan. Şans doğal gübredir. Ne zaman nereye düşeceği belli olmaz. Kilimine düşerse kirletir. Desenini değiştirir, her şeyi kirletir. Oysa toprağına düşerse besler demişler Kızılderililer ve teşekkürler.